Bu arada kıyafetin sana hiç yakışmamış.
Öyle mi?
Öyle.
İyi o zaman bunu sürekli giyeyim bari. Ama senin takımın çok yakışmış.
Öyle mi?
Öyle. Lüks restoranlardaki garsonlara benziyorsun. Bakayım. Birkaç tane de dövme yaptırdım mı tamam.
Bak dövme iyi fikirmiş. Şey yaptırayım diyorum. Şurama Hazan yazdırayım ha?
Yok, bence sırtına yaptırsan daha iyi olur. Böylece her aynaya baktığında nasıl ortada kaldığını görmüş olursun.
İyi fikirmiş. Bak bunu yaptıracağım.
<laughs> Buyurun Cemilciğim. Buyurun Türkan Hanım. Buyurun. Nilüfer.
Maşallah. Ne güzel anlaşıyorlar değil mi?
Gençler, yani kahkahalarınız ta içeriye kadar geliyor. Ne güzel değil mi Cemilciğim, Türkan Hanım, ne kadar güzel değil mi?
Mercan, haydi kızım.
Bize müsaade, hadi iyi geceler.
Cemilciğim, Cemilciğim, ne demek, ne demek. Şeref verdiniz.
Akşam seni almaya geleceğim.
Neden?
Araba kullanırız.
Gerek yok.
Neden? 12'den sonra bal kabağına mı dönersin?
Balkabağına dönüşen araba. Hikayeyi de bilmesin ki. Tamam, geleceğim. Arabayı sen mi kullanacaksın?
Evet.
O zaman 12'den önce dönmüş olmamız gerek. Çünkü hamam böceğine dönüştüğünü fark edemeyebilirim.
Mercan, haydi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kül kedisi.
Tarık daha hızlı. Öpersen vururum.
Onu ne ara aldın ya?
Efendim ana.
Mercan neredesin sen?
Çarşıya çıktım ana.
Sabahın köründe.
Dükkanlar açılana kadar biraz dolaşayım dedim.
Bana yalan söyleme Mercan. O kıl kuyruklasın değil mi?
Yok ana. Elbise bakacağım. Tarık'la bir saate buluşacağız.
İyi Mercan iyi. Sen bu kafayla devam et.
Ben 2 saate gelirim ana.
Kıl kuyruk.
Saat iyi.
Onu anladım. Silahı ne ara aldın Mercan?
Aldığım iyi olmuş.
Biliyorsun değil mi? Öğleden sonra evleneceğiz.
Yani?
Yani yok bir şey.
Beni çarşıya bırakır mısın?
Doğrusu bu gece üçünüz de beni şaşırttınız.
Niye?
Tam istediğim gibi davrandınız. Ama ben yine de şaşırdım. Yok yok, güzel güzel. Demek istediğimi anlatabilmişim. Ya da siz artık anladınız.
İyi. Ne diyeyim?
Tarık'la Hazan'ın dip dibe olması rahatsız edici. Ama senin de dikkatini çekmiştir. Mercan'la Tarık oldu galiba.
Kızımdan uzak dursun da ne yaptığı ne ettiği umurumda bile değil.
Bu ani değişimler her ne kadar hoşuma gitse de yine de şüphe uyandırıcı.
İyi geceler.
Nereye?
Kızlarıma iyi geceler dilemeye gidiyorum. Bir sakıncası mı var?
Anneciğim, ilaçlarını aldın mı?
Aldım kızım. Hülya verdi.
İyi olacaksın.
Hep beraber. Artık sen de bizimlesin. İki kızım da yanımda. Benim ilacım da tedavim de sizsiniz. Hadi bakalım yatın artık. Yarın Genco'ya söyleyeyim de buraya bir karyola koy.
Yok hiç, hiç, hiç gerek yok anneciğim. Abla kardeş beraber yatarız değil mi?
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Anne.